Evet, şimdi Bolu'ya gitmek üzere hazırlandık. Otobüsümüz de geldi. Evet, şimdi Bolu'ya çok yaklaştık. Ve şöyle yeterli düzeyde de yağmur var. Etrafı bir gösterelim. Hava soğuk. Bu şekilde Mayıs ayında olmamıza rağmen biraz soğuk.
Okul müdürümüz ve diğer bizim iletişim kurduğumuz arkadaşlarımız gelmek üzerelermiş. Tabii biz okulu açtık malum gördünüz. Kendi kendimize.
Evet, şimdi Gerede Fen Lisesi, yani bizim Meram Fen Lisesi'nin kardeş okulu oluyor. Onun konferans salonundayız. Bize konferans vereceklermiş. Ondan sonra da bir Bolu'yu gezeceğiz bakalım.
Daha öncesi bu okulun Anadolu Öğretmen Lisesi'ydi. Daha sonra 2015 yılından itibaren Fen Lisesi'ne dönüştük. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim burası Konya'nın birazcık daha zıttı bir iklime sahip. Geldiğinizde hemen yağmurla karşıladık sizi. Ormanlarımız, yağmurumuz, karımız pek eksik olmaz burada. 300 kişilik bir mevcudumuz var arkadaşlar. Gayet güzel bir aile ortamımız var burada.
Evet, şimdi Esentepe diye bir yere geldik. Şöyle burası gerçekten çok güzel bir alanmış arkadaşlar. Ben çok sevdim. Çok güzel yeşillik bir alanmış. Şu şekilde ordu gibi gidiyoruz maşallah. Şöyle diğer tarafları da göstereyim. Gerçekten burasının iklimi bayağı yağmurlu. Geldiğimizden beri yağmur yağıyor. Evet. Böyle yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir alanda acayip uzun bir yol bekliyor bizi. Bakalım bu yolun sonu nereye gidecek? Heyecanla bekliyoruz. Şöyle arkamızdaki ekibi de bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar yürüyoruz gördüğünüz üzere. Esentepe'deyiz az önce söylediğim gibi. Ve böyle biraz daha yürümeye devam edeceğiz bakalım. Bizi neler karşılayacak? Nereye gidiyoruz hiçbir bilgim yok. Şöyle arkadaki orduyu da bir gösterelim. Gördüğünüz üzere burada çok acayip dağlık bölgeler var. Gerçekten çok huzur verici bir yer. Bir de yağmur hafif hafif yağıyor böyle. Tam Karadeniz iklimi yağmuru. Gerçekten tam yürünür burada. Al kankanı, al sevgilini gel buraya yani o derece. Arkadaşlar bakın burada da uçsuz bucaksız bir alan var. Şöyle dağlık. Ya gerçekten çok huzur verici bir ortam yani. Bilmiyorum kaç defa söyleyeceğim ama.
Gerçekten çok güzel bir ortam. Bakın aha şurada da Gerede gözüküyor. Gerede ilçesinin bakın evleri var. Şöyle bir azıcık büyüteyim mi bakayım. Buradan nereden görünür en güzel? Şöyle geçeyim. Heh, şurada bak. Şuradan bir büyüteyim bakın. Burada. Şu manzaraya ne demeli peki? He? Şu manzara. Hala yürüyoruz bu arada. Bakalım burası gerçekten değişik bir yermiş ya. Evet, burada son buldu herhalde. Burada durduk. <laughs> Evet, şimdi de kuş sesi dinliyoruz arkadaşlar. Yerler çamur. Tepemiz orman. Şurada acayip bir ağaç var burada. Gerçekten acayip. Buraya da spor salonu yapmışlar ya. Bence çok uygun olmamış buraya spor salonu ama. Şurada da çok acayip bir dağ var. Burada zaten her yerde dağ var niyeyse. Evet, şöyle bizim öğrenciler de bakın nasıl yürüyor. Şöyle hep beraber yürüyoruz. Otlar da büyümüş. Tam Mayıs ayındayız. Çiçeklerimiz de var burada. Çamurlu bu arada yerler. Güzel ya. Gerçekten çok güzel bir yer. Şöyle devam ediyoruz. Cidden <laughs> bayağı şu an orman yürüyüşü tarzında bir yürüyüş yapıyoruz. Ve bakın burada ne var? Bir sahayla karşı karşıyayız. Güzel bir saha olmuş bu arada. Çimen çok güzel olmuş burası. Şurada da bir tane mangal yapan elemanlar gördük. Hey maşallah. Burada da mangalın dibine vuruyorlar. <laughs> Neyse biz şöyle yürümeye devam edelim. Gene ordu gibi gidip ordu gibi geliyoruz. Her zamanki gibiyiz. Evet, hemen şurada bir müzeye geldik. Görüyorsunuz kuyruğu. Bakalım neler yaşanacak bu müzede.
Ekim, Kasım ayında da bu şekilde çiçek açıyor. Açan çiçekleri topluyoruz. Sonrasında ise çiçeğin ortasında bulunan sarı ve kırmızı lifleri tek tek ayırıp bu şekilde baharat haline getiriyoruz. Bu baharat karaciğer rahatsızlıklarına, sindirime, kan çarpıntısına, şeker hastalarına iyi gelir. Bunun yanı sıra
Evet, şimdi bir safran dükkanına geldik. Böyle değişik değişik ürünleri görüyorsunuz.
Şöyle lokumları da var. Kolonyaları var. Şurada sabunlar var. Evet, burada çeşit çeşit paraları görmektesiniz. Hem bozuk hem kağıt paralar var. Böyle buranın amacı bu. Burada da değişik değişik aletleri görmekteyiz arkadaşlar. Şöyle çeşit çeşit aletler var. Burada bir tane adam var. Terazi var falan filan. Evet, burada da lokum kesen bir adam modeli işlenmiş. Şöyle lokum yapıyor bir tane adam. Burada da safran işleyen bir kadın modelimiz var. Tarladan yeni yetişen safranlar var burada da. Evet, şöyle Safranbolu evlerini bir gösterelim size. Bir manzaralı bir yere çıktık şu anda. Bir tane tepeye çıktık arkadaşlar ve burasının manzarası gerçekten çok güzel. Hatta az daha yakından bakalım isterseniz. Biraz tehlikeli ama. Şöyle vay, gerçekten çok güzel buranın manzarası ya. Bayrak var, dağ var, evler var. Evler tekrardan. Gerçekten çok güzelmiş buranın manzarası. Burada da bakın değişik bir ortam var. Böyle sokak havası. Şöyle buranın da atmosferi farklı. Şöyle şu bayrağın altındaki yer biraz yontulmuş gibi. Dağ gibi olmuş ama biraz da yontulmuş gibi sanki. Evet, şöyle şu anda taşlı bir yoldan yürüyoruz. Ve yürümek zor gerçekten. Önümüze bakmamız lazım. Evet, bu gerçekten tehlikeli arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Zor yürüyoruz zaten. Gördüğünüz gibi dar taşlı yerlerden yürüyoruz şu anda. Evet, hediyelik eşya şeyi de var burada. <laughs> Şimdi de sokaklarda geziyoruz. Her yerde bir dükkan var. Dükkanlara bakıyoruz böyle. Burada ne varmış? Çekme helva diyor.
Daha tövbe, ben her gün çekiyorum buraya daha geldim.
Kolonyalar var. Burada giysiler falan var. Giysiler var gene.
Şu anda gördüğünüz bir ayakkabı çeşidi. İsmi Yemen'dir. Yemen Safranbolu'da 1661 yılından bu tarafa gelen bir el sanatı. Şu anda bulunduğumuz yer Yemeneciler Arastası. Arası ne demek? Aynı iş yapan ustalar demektir. Burada her dükkan bu işi yapmış. Ama şu anda tek dükkan ben kaldım. Ben devam ediyorum. Taban mantı derisi, üstü büyükbaş hayvan derisi. Aslan, keçi, bu dükkan elde dikilir. Bunun özelliği bu ayakta ter koku yapmaz. Böyle bir özel bir ayakkabıdır bu.
Evet, şöyle hemen bir oteli gösterelim. Kapı şöyle giriliyor. Burada oda kısmı var.
Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde küçük bir oda işte ya. Evet, geldiğimiz otelde bir de termal havuz var ve buraya gelenler giyeceklerini, kıyafetlerini koyuyorlar. Şurada da ben varım. <laughs> Ve daha sonra da şuradan termal havuza gidiyorlar. Tabii şu anda evet bir görüntü kastı ama şu anda termal havuzu gösteremeyeceğim maalesef. Geldiğimiz otelin bir de şeyini gösterelim size, banyosunu. Bu gerçekten çok sıcak bir su bu arada. Ortaya aldığınızda sıcak akıyor. Soğuğu aldığınızda da ılık akıyor. O derece yani. Artık sıcağı aldığınızda aşırı bir kaynak bir su akıyor arkadaşlar. O derece. Şöyle banyosunu da göstereyim. Çok güzel bir yer bence. Çok tatlış bir mekan yani. Şu anda Yedigöller'deyiz ve şöyle bakın bir merdivenimiz var. Buradan iniyoruz. Ortalık evet şurada toplanmışlar. Ya gerçekten çok güzel buranın ağaçları, atmosferi. Yani beynimize bir oksijen girdi burada. Şöyle ben de buradan ineyim. Yedi göllerdeki göllerin bir tanesindeyiz şu an. Hangisi olduğunu şuradan birazdan bakarız. Evet, gördüğünüz üzere böyle. Evet, göle geldik. Gölden hayvan sesleri geliyor gördüğünüz üzere. Ormanın içinde geziyoruz Yedigöller Tabiat Parkı'nın içerisinde ve atmosfer gerçekten çok güzel burada. Evet, nehrin, doğanın ve ormanın tadını çıkarıyoruz. Her yer yeşillik burada. Şöyle bitkilere yakından bakalım biraz da. Bakın bitkiler yakından böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi yanımızda bir de şelalemiz var. Şöyle küçük ufak bir şelale de akıyor. Nereden geldiği belli olmayan bir şelale de var. Burada arkadaşlar her yer aynı. Yani her yerde gerçekten doğal güzellikler var. Her yer bir başka. Evet, şimdi yürüyoruz şöyle ve ya şelale sesleri geliyor. Ah! Bir de yürüdüğümüz yerde merdiven böyle arkadaşlar. Şuradan bakın, o gerçekten çok iyi ya. Ortam çok güzel. Şu anda burada bir mantara rastladım. Burada ilginç şeyler de var. Bakın şunlar da mantar herhalde. Değişik değişik canlılar da görüyoruz. Bitkiler. Şuralarda yosun tutmuş bakın. Evet, şimdi çuf çuf treni gibi gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buralar hep aynı. Daha önce de söylediğim gibi yollar var sürekli ve cidden tam kaybolmalık bir alan. Gördüğünüz gibi karınca gibi pıtı pıtı gidiyoruz. Gezimiz son hızıyla devam ediyor görmüş olduğunuz üzere. Şuraları iyice bir çekelim. Gerçekten çok büyük burası ya. İnsan burada kaybolur. Her taraf farklı bir güzel yani, öyle söyleyeyim. Sağda Abant Gölü'nü görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Göl gerçekten çok muazzam.
Bir diğer tarafı da burası gölün. Şöyle gerçekten çok güzel bir yer. Atmosferi harika ya. Vallahi. Hep beraber Abant Gölü'ne bakıyoruz şu anda. Gayet büyük bir gölmüş. Şöyle karşıda bir kırmızı evimiz var. Dağlarımız var. Bulut, güneş. Suyun bayağı kokusu geliyor, böyle değişik bir su. Çok güzel bir yer gerçekten.